Evet, başlıyoruz. Rağmen. Name olabilir mi? Name de var. Rağmen yaptık. Name yaptık. Erman. Ha, isim tamam. Hmm. Rem, Ram. Nar yaptık. Mera olabilir mi? Mera da varmış. Mera da var. Eman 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 yokmuş. Hmm. Şöyle biraz kelimeleri karıştıralım. Mena, Rena. Kelimeleri bulamıyoruz ya maalesef. Hera. Canımı sıkmaya başladı ha. Biraz ipucu mu alsam ya acaba? Ha, arkadaşlar ne diyorsunuz? Nem var. Evet, nem var. Nem varmış. Rem denemiştik ama rem değil. Nem yaptık zaten. AM mi ney bu anlamadım ki. Ne olabilir acaba arkadaşlar? Şimdi nem yaptık.
Ne olabilir? Ne olabilir? 3 harfli kelime. Şurayı bir bulalım. Ondan sonra burayı bulacağız. Nem yaptık. Nem yaptık. Nem burada. Nem yaptık. Nemden farklı bir şey olması lazım. Sonu M ile bitiyor. Nem tamam. Rem. Rem de denedik. Ram mı? Ram da denedik. Ramen. Rameni yaptık. Şurada bug'a girmiş arkadaşlar ramen. Tekrar yapsak ramen. Bak bug'a girdi burası. Şu an nasıl bir şey oldu hiçbir fikrim yok. Gam. Şeyimiz yok. Gam olur o. O şekilde de ilerleyemeyiz. Men. Men de varmış. Süper. Buraya M gelemez. E de gelemeyeceği için. Nam. Olabilir mi? Nammış. Diğeri de bug'a girdiği için hemen geçti maalesef. Tamam. Kaldığımız yerden devam edelim. Evet. Bakalım en uzun kelimeyi kimler bulabilecek? La gebeş kaplumbağa. <laughs> Olabilir mi? Neşe. Bir gebeş deneyelim ya. <laughs> Gebeş yokmuş. Neşe. Evet. Neşe. Neşe de deneyelim. Neşe denedik. Bak yine bug'a girmiş. Yine bug'a girmiş. Ben. Ben var mı? Evet, ben de varmış. 5 var mı? 5 de varmış. Gen var mı? Gen de varmış. Ebe var mı? Ebe de varmış. Şen var mı? Şen de varmış. Ege var mı? Ege de varmış. Çok güzel. Çok iyi gittik bu arada ha. Beşgen var mı? Beşgen de var. Süper. Diğeri bug'a girdi maalesef. Aynı kelimeleri bazen yazınca büyük ihtimalle geneydi arkadaşlar. Devam edelim. Evet. Antep ile Siirtlilerin üzerinde hep sürekli anlaşamadığı bir kuru yemiş. Fıstık. Süper. Devam edelim. Fıstık yaptık. Kıs olabilir mi? Kıs yok. Tık olabilir mi? Tık da var.
Kısıt olabilir mi? Oo, Joker'i buldum. Direkt Joker. Çok iyi. Çok iyi bir şekilde Joker'i bulduk. Şimdi kısıt yapmış mıydık? Aynen kısıt yaptık burada. Sıtkı var mı? Sıtkı yok. Sıtkı nasıl yok? Sıtkı amca. Fıtık olabilir mi? Fıtık süper. Süpersin J'de mi? Sık var mı? Sık da var. Şimdi burada kelimeleri bulmamız lazım. Şimdi fıstık burası K. Kıt olacak burası. Süpersin Lorch. Fıstık burası I. Şimdi burası 4 harfli bir kelime, sonu I olacak. Ne olabilir? Ne olabilir? Isı, ısı, evet şurası ısı, şurası sonu I olacak. Sıkı. Sıkı olacak. Çok iyisiniz. Aa, olmadı mı? Bir dakika. Ha, tamam. Ben yapamamışım. Devam edelim. Devam edelim. Evet. Biraz bakalım. Töre. Süper. Töre var. Töre. Başka ne olabilir? Töre. Öte olabilir mi? Öte. Öte deri de deniyoruz hemen. Deri var mı? Deri de var. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Dert. Dert var mı? Bakalım hemen. Dert de varmış. Çok iyisin J'de mi? Şurası ne acaba? Şurası uzun olan var ya, o uzun olan ne? Bakalım o uzun olanı kimler bulabilecek?
E harfiyle başlıyor. İkinci harfi İ. Ben buldum. Ben buldum. <coughs> Neyse yapalım ya. Devam edelim. Editör. Tire olabilir mi? Tire. Evet. Tire de varmış. Başka ne olabilir? 4. Çok iyi. Ter var mı? Ve ret mi? Evet. Evet. Çok iyi. Hemen bir sonraki bölüme geçelim. Hemen en uzun kelimeyi yazalım mı? Yoksa size mi bırakayım? Flasher tabii ki de süpersin. Şöyle kısadan ben hemen yapayım. Arş. Siz yazdıkça ben onları da ekleyeceğim. Flash, şal, fal, far. Evet. Arş yapmıştık. Bug'a girmesin. Arş yapmış mıydık? Evet yapmışız. Örf. Süper. Laf. Bir de raf olacak. Bitti. Devam edelim. Evet. JDM bunu da bulmalısın. Hızır. Evet Hızır ama Hızır'a benzer bir kelimemiz daha. Hızır'a benzer bir kelime daha var. En altta. Şöyle en uzun kelimemiz. Bakalım kimler bulabilecek. Evet. Bekliyorum hala. Ben yapıyorum o zaman. Hırsız olacaktı. Hır. Zır. Zır yok mu? Zır yokmuş. Zır yokmuş. Hırs olabilir. Irz olabilir.
Sızı olabilir. Pardon. Evet. Başka ne olabilir? Şöyle sen yazarken ben bir programı çalıştıracağım. Hayır hayır hayır, bu değil bu değil bu değil. Zırh. Süper. Süper. Hız var bir de. Şöyle çok kısa, çok kısa bekleteceğim. Çok kısa, çok kısa. Sır ve ısı hemen deniyoruz. Şöyle bir kontrol yaptım da. Sır demişsin. Sır, ısı. Tamam. Tamam tamam. Devam edelim. Bir dakika. Şu ayarı yapmam lazım. Şu ayarı yapmam lazım benim. Çok kısa bekletiyorum. Tamam, şu an ayar yapılmış olması gerekiyor. Yazdığın mesajları okuması gerekiyor sistem. Bir JDM bir mesaj yazar mısın? Hatta devam edelim kaldığımız yerden.
Çilingir.
Çilingir. Çilingir olmaz. Çiling. İr nerede? İrimiz nerede? İrimiz yok.
Çil.
Çil.
Nil.
Çil. Nil. Evet. İlgi olabilir. Değil mi? İlgi. Ama uzun kelimeyi bulman lazım bence. Ha.
İlginç.
Aa, oldu işte bak. İlginç. Tamam. Yerleri artık çatır çutur gelmesi lazım.
Çini.
Çin'i. Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. Devam. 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 Devam.
Çinli.
Çinli. Çinli. Evet. Çok güzel. Çok güzel. Devam ki.
Lik.
Lig. Çok iyi. Bak burası yine bug'a girmiş.
İçin.
Orası ilginç bu arada. İçin dedin. İçin de varmış. Evet. Gelsin yanıtlar.
Çil.
Adam ya, adam ya. Geldi adam.
Chill. Takibin için teşekkür ediyorum yaz.
İçli. Linç.
Chill. İçli. Linç. Linç var mı? Süper. Süper süper süper. Evet, siz yazarken Çin yapmıştık diye hatırlıyorum.
Çin. Çik.
Çin yapmamış mıyız?
Li.
Aa, bug'a girdi arkadaşlar. Çok kısa ben bir ayar yapmak istiyorum. Çok kısa bekleteceğim sizleri. Şöyle bazı arkadaşlarımız abone oluyor. Ekranda görünmüyormuş. Şöyle bir kişi abone olabilir mi rica etsem? Ekranda görünür mü acaba? Komut atalım da.
Adam ya, adam ya. Geldi adam.
Ha, üste almam lazımmış ya. Pardon pardon. Tamam. Bundan sonra gözükmesi gerekiyor galiba. Tamam, kaldığımız yerden devam edelim. Evet. Aa, dikenli bir şey.
Kaktüs.
Kaktüs. Evet. Dikenli bir şey.
Akü.
Kaktüs, akü, bir şey. Allah'ım ya.
Süt.
Süt. Evet. Başka ne olabilir? Kas olabilir mi?
Asa.
Küt olabilir mi? Asa. Ama tek A'mız var. Nasıl asa yap?
As.
Ast. Ast. Ast var mı? Ast. Aa, varmış. Akt var mı?
Kaktüs.
Kaktüs yaptık Nalan. Kaktüs yaptık. Tak var mı? Küs yapmış mıydık? Küs de varmış.
Kat.
Kat. Kat var mı?
Kas.
Kat da var. Kas yaptık. Kas burada. Kask, ha, pardon, çok özür diliyorum. Ben arkadan gelen sese göre söyleyince ondan dolayı kas sandım. Kask da var.
Tük.
Tük. Tas yapmış mıyız? Tasımız var mı? Tasımız yokmuş. Tas da yaptık. Tas da yaptık.
Kat.
Kat yaptık.
Üst.
Üst olabilir mi? Evet, üst de var. Tüs. Küs yaptık. Kas yaptık. Tas yaptık. Kaktüs burası, tamam mı? Kaktüs. Burada T var. Şu 4 harfli kelimemizin sonunda T var. Ne olabilir?
Aks.
Aks. Aks yaptık sanki. Aa, yapmamışız. Çok iyisin. Şimdi bu ne olabilir?
Kas.
Kask yaptık. Ha, kast. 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 Lan oğlum ben niye hepsini karıştırıyorum? Hep şeyden ses bana farklı geliyor. Açmak istediğin harfin kutusuna tıkla da. Ben lan şeyimiz gitti ya. Burada yanlışlıkla kullandık. Her neyse.
Yangın.
Yangın.
Yaygın.
Süper. Yangın. Ya yangın değilmiş. Yaygı. Evet. Yaygın. Niye bunun sesi bana garip geliyor? Yaygınmış da.
Yayın.
Yayın. Aynı.
Yay.
Yay.
Ayna.
Anı. Ayna.
Yan.
Ayna olmaz. Yan.
Yaygın.
Yaygın yaptık.
Yayın.
Baga girdi yaygın. Şurada yapmışız ama baga girmiş. Yaya da olmaz. Tek A'mız var arkadaşlar. Tek A'mız var. Ondan dolayı yaya olmaz maalesef. Ne olabilir? Yanı olabilir mi? Hayır. Aynı yaptık. Yay yaptık. Yaygı yapmış mıydık? Aa, baga girdi ya. Bak şimdi 1, 2, şimdi yaygın da yaparsak, bölümü geçeceğiz. Bak baga giriyor bazen maalesef. Devam edelim. Aa, San Francisco'nun 3. bölümüne gelmiş bulunmaktayız arkadaşlar. Yokuş tırmanacağız. Evet.
Kolay gelsin.
Teşekkür ediyorum JDM.
Çok teşekkür ediyorum. Yani gerek yoktu ama çok teşekkür ediyorum tekrardan.
Gerek.
Adam ya, adam ya, yerli adam.
Ha, şu an yayında göründü mü arkadaşlar? Ben aynı anda şey göremiyorum da gevrek.
Gevrek.
Abone olduğunda ekranda görünüyor mu?
Gözüktü.
Ha, tamam. Göründüyse tamam. Çok iyi. Gevrek yaptık. Gerek dedi bir de. Gerek var mı? Gerek de var. Başka. Ver. Yok.
Grev.
Grev. Lan bugün asgari ücret az geldi. Açlık grevi mi yapsak acaba?
Ver.
<laughs> Ver yaptık. Ver değil. Açlık grevi yapıyorum arkadaşlar.
Getek.
Getek.
Kere.
Getek olmaz.
Gerek.
Kere.
Gerek.
Gerek. Ha, baga girdi ya. Gevrek de yaptık. Baga giriyor bazen. Erk. Ere. Ege. Bak bitti.
Evre.
Bitti bitti. Bug'a girmiş maalesef arkadaşlar. Tamam. Bir sonraki bölüme geçelim hemen. Evet. Şöyle ben siz yazar.